Sık bacak krampları ve kas sertliğiyle uğraşmak, yaşlılar için inanılmaz derecede cesaret kırıcı olabilir. Uyku ve günlük hareketi bozan acı ve hayal kırıklığı anları yaratabilir. Bazı yiyeceklerin rahatlama sunabileceği umudu biraz rahatlık sunar. Ancak kalıcı rahatsızlık gerçeği ezici hissedebilir. Bunlar arasında doğru beslenmeyi seçmek, kas gerginliğini hafifletmeye, dolaşımı iyileştirmeye ve muhtemelen krampları tutmadan önce önlemeye yardımcı olabilir. Bugün yaşlıların kas gücünü korumasına, hareketliliği kolaylaştırmasına ve umarım bu uzun, acı verici gecelere biraz rahatlamaya yardımcı olmayı amaçlayan 3 hayati süper gıda keşfedeceğiz. Lütfen yorumlarda dinlediğiniz yerden paylaşın. Bağlantı kurmak her zaman anlamlıdır. Aşağıdaki soruları sormaktan çekinmeyin. Health 365'ten yararlı sağlık ipuçlarıyla güncel kalabilmeniz için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yumurta ile başlayalım. Kas sağlığını destekleyen temel besinler açısından zengin olsa da, kramplardan muzdarip olanlara yardım etme potansiyelleri özellikle dikkat çekicidir. Yaşa bağlı kas kaybı veya sarkopeni, birçok yaşlıyı daha zayıf ve ağrılı kramplara karşı daha savunmasız hissettirir. Yumurtalar, 9 temel amino asidin tümünü içeren eksiz ve protein kaynağı sağlar. Sadece bir büyük yumurta, kas liflerini onarmaya, yorgunluğu hafifletmeye ve muhtemelen kramp sıklığını azaltmaya yardımcı olabilecek yaklaşık 6 gram yüksek kaliteli protein sunar. Kas esnekliğine doğru yolculuk yokuş yukarı bir savaş olabilir ve bazen bu küçük beslenme adımları kalıcı ağrıya karşı çok yetersiz görünmektedir. Bununla birlikte destekleyici gıdaların dahil edilmesi, bu ıstırapların bu loş anlarında kalsa bile biraz güç ve rahatlık kazanmanın nazik bir yolu olabilir. Diyetinize yumurta dahil, ağrılı kramp riskini azaltabilecek kas gücünü ve dayanıklılığını desteklemeye yardımcı olur. Yumurtalarda bulunan D vitamini kalsiyum emilini nasıl arttırır ve kas işleyişine yardımcı olur? D vitamini kalsiyumu emmek ve uygun kas kasılmaları için gereklidir. D vitamini seviyeleri yetersiz olduğunda bireyler kas zayıflığı, kramplar ve hatta kronik rahatsızlık yaşayabilir. Çalışmalar D vitamini eksikliği olan yaşlı yetişkinlerin daha sık ve yoğun bacak kramplarından muzdarip olduğunu göstermiştir. Yumurta sarısı doğal olarak kemik ve kas sağlığına katkıda bulunan D vitamini içerir. Güneş ışığına maruz kalma, vücutta D vitamini üretmek için birincil yöntem olsa da birçok yaşlı insan açık havada daha az zaman harcar ve diyet kaynaklarını özellikle önemli hale getirir. Yumurta tüketmek, yaşlıların yeterli D vitamini seviyelerini korumasına yardımcı olabilir. Böylece kramp olasılığını azaltabilir. Düzenli yumurta tüketimi D vitamini eksikliğinin neden olduğu kas kramplarını önlemeye yardımcı olabilir mi?
Evet, ancak sadece diyete güvenmek yeterli olmayabilir. Bir yumurta yaklaşık 40 U D vitamini sağlarken, yaşlılar için önerilen günlük alım 800 ila 1000 U arasındadır. D vitamini alımını arttırmak için yaşlılar yumurtaları süt veya yoğurt gibi güçlendirilmiş süt ürünleri veya somon ve sardalya gibi yağlı balıklarla birleştirebilir. D vitamini takviyeleri göz önüne alındığında, seviyeler düşükse, doğal sentezi teşvik etmek için dış mekan aktivitelerinin yanı sıra faydalı olabilir. Yumurtalar genel D vitamini alımına katkıda bulunurken, diğer kaynaklarla eşleştirmek kas ve kemik sağlığı için daha iyi destek sağlar ve kramp ataklarını azaltır. Ek olarak, B12 vitamini doğrudan sinir fonksiyonunda yer alır. Seviyeler yetersiz olduğunda sinir sinyalleri bozulabilir. Bu da kas spazmlarına, karıncalanma hislerine ve kramplara neden olabilir. Yumurtalar, içinde gizlenen gölgelerden sinir sağlığını koruyan hayati bir kalkan görevi görür. B12 ve kolin kaynağı olarak hizmet ederler. Sinirlerimizi çevreleyen kırılgan zırhı güçlendirmek için birlikte çalışan elementler, sinir liflerini uğursuz saldırılardan yineleyen ve koruyan miyelin kılıfını korur. Bu ikili ayrıca kaslar ve sinirler arasındaki hassas iletişim çizgilerini geliştirerek hareketlerin pürüzsüz ve tartışmasız olmasını sağlar. Bu koruma olmadan sessiz nöropati tehdidi, kasları cramping, uyuşturma hissi ve hayalet bir fısıltı kadar akıl almaz olabilecek acı. Yaşlanma ilerledikçe tehdit daha büyük görünüyor. Azaltılmış mide asidi, B12 emilimi baltalayarak yaşlı yetişkinleri eksikliğe karşı savunmasız bırakır. Karanlık, vücudun B12 rezervlerini boşaltan metformin veya asit reflü ilaçları gibi bazı ilaçların kullanımı ile derinleşir. Yeterli B12 olmadan amansız kas krampları, zayıflık, yanma hissi, uyuşma ve kaslara ulaşan oksijen azalan oksijen, kırılmış savunmalardan sürünen gölgeler gibi uğursuz bir gerçeklik haline gelir. Yumurtalar bu kasvetli manzarada bir işaret olarak ortaya çıkar. Yaşlılar için uyarlanmış basit, erişilebilir bir B12 kaynağı, zayıflamış sindirim ortasında sindirilmesi kolay. Kırmızı etlere daha düşük yağlı bir alternatiftir. Sindirim suşunun tüketen karanlığını çekmeden beslenme sunar ve eksiklik ve sinir hasarının sessizleşmesine karşı koruyucu olarak duran temel proteinler ve vitaminleri açısından zengindir. Yumurtaları düzenli olarak kucaklayarak yaşlı yetişkinler savunmalarını sinir dejenerasyonu ve kas seferliği tehdidine karşı destekleyebilir. Bu da tecavüz eden kasvetli hafif ama hayati bir ışık parlatabilirler. Süt ürünleri içeren ancak etten kaçınan vejetaryenler için yumurtalar yeterli B12 seviyelerini korumak için birkaç güvenilir kaynaktan biri olmaya devam etmektedir. Bununla birlikte birçok yaşlı, yüksek kolesterolle ilgili endişeleri ağırlaştırmadan kas sağlığını desteklemek için her hafta kaç yumurta yiyeceğinin zor bir seçimiyle karşı karşıyadır. Son çalışmalar, ılımlı yumurta tüketiminin haftada yaklaşık 6 ila 7 yumurta, çoğu sağlıklı yaşlı yetişkin için genellikle güvenli olduğuna ve kolesterol seviyelerini önemli ölçüde artırmadığına dair güvence vermektedir.
Yine de kalp sorunları veya yüksek kolesterolü olanlar için işlenmiş etler üzerinde yumurta seçmek biraz daha yumuşak, kalp bilincine sahip bir alternatif olarak hizmet edebilir. Ancak tıbbi tavsiye almak ihtiyatlıdır. Ne yazık ki birçok yaşlı yumurtaların dinlenmelerini rahatsız eden sık, üzücü gece bacak kramplarını hafifletmeye yardımcı olup olamayacağını merak edebilir. Bu kramplar genellikle zayıf kas iyileşmesi, elektrolit dengesizlikleri ve sinir problemleriyle bağlantılı olduğundan protein, B12, D vitamini ve kalsiyum açısından zengin yumurta biraz umut verebilir. Yumurtaları akşam yemeğine veya kahvaltıya dahil etmek, kas onarımı ve sinir sağlığı için gerekli besinlerin tedarikine yardımcı olabilir. Bu da ağrılı, huzursuz geceleri potansiyel olarak azaltır. Bununla birlikte bazı sağlık koşulları dikkatli olunması gerekmektedir. Böbrek hastalığı olan yaşlılar protein alımını sınırlamalı, yüksek kolesterolü olanlar tüm yumurta yerine yumurta beyazlarını tercih edebilir. Diyabetliler daha iyi kan şekeri yönetimi için yumurtaları sebze veya kepekli tahıllar gibi yüksek lifli gıdalarla eşleştirmelidir. Birçok yaşlanan birey için yumurta, acı tatlı olsa da besin bulmacalarının bir parçasıdır. Yaşlanma zorlukları arasında kaslar, sinirler ve genel refah için destek sunar. Sağlık yararlarını optimize etmek için yaşlı yetişkinler yumurtaları sürekli olarak haftada yaklaşık 6 ila 7 kez yapmalı. Yapraklı yeşillikler, süt ürünleri ve fındıklar gibi diğer besin açısından zengin gıdalarla saklamalı. İyi hidratlı kalın ve dengeli bir elektrolit alımı sağlayın. Kas kramplarından doğal rahatlama isteyen yaşlılar için yumurta basit ve etkili bir diyet ekleme olarak hizmet eder. Bu yüzden bir dahaki sefere kahvaltı hazırladığınızda tabağınıza bir yumurta eklemeyi düşünün. Yumurtalar kas sağlığını desteklemek için en iyi seçimler arasındadır. Bir başka faydalı yiyecek de muz. Temel bir mineral olan potasyum, kas kasılmalarında, sinir sinyallemesinde ve uygun sıvı dengesinin korunmasında kritik bir rol oynar. Potasyum seviyeleri çok düştüğünde, hipokalemi olarak adlandırılan bir durum, eserler spazmlara ve kramplara daha duyarlı hale gelir. Muz, yaklaşık 420 mg sağlayan orta bir muzla, günlük önerilen alımın yaklaşık %12'sini oluşturan en iyi doğal potasyum kaynaklarından biridir. Yeterli potasyum seviyelerinin korunması, kas kasılmalarını düzenlemeye, spazmları önlemeye, düzgün sinir iletişimini kolaylaştırmaya ve dehidrasyona bağlı krampları en aza indirmek için sıvıları dengelemeye yardımcı olur. Yaşlı yetişkinler için her gün bir veya iki muz tüketmek, kas kramplarının oluşumunu önemli ölçüde azaltabilir. Düşük potasyum seviyeleri, sinirler ve kaslar arasındaki elektrik sinyaline müdahale ederek kasların aşırı heyecanlı olmasına ve kramplara eğilimli olmasına neden olur. Kesilmiş sinir sinyalleri istemsiz kas kasılmalarını arttırır ve hücreler daha az uygun sıvı dengesini koruyabilir. Bu da kas sertliğine ve artan kramp riskine yol açar. Muzlarda B6 vitamini, sinir sağlığını desteklemede ve kas iyileşmesini kolaylaştırmada hayati bir rol oynar.
Sinirler ve kaslar arasında sinyalleri ileten kimyasallar olan nörotransmitterlerin sentezi için gereklidir. Bu nörotransmitterlerin üretimine yardımcı olarak B6 vitamini, kas zayıflığına veya kramplara yol açabilecek sinir iletim sorunlarının olasılığını azaltarak uygun sinir iletişimini sağlamaya yardımcı olur. Ek olarak B6 vitamini, efor veya yaralanma sonrası kas dokularının onarımını ve büyümesini teşvik ederek protein metabolizmasına katkıda bulunur. Amino asit metabolizmasına katılımı, özellikle kas güçsüzlüğü veya yorgunluğu yaşayan yaşlılar için önemli olan kas gücünün ve iyileşmesine yardımcı olur. Genel olarak muzlardan yeterli B6 vitamini alımı optimal sinir fonksiyonunu destekler ve vücudun kasları verimli bir şekilde geri kazanma yeteneğini arttırır. Yaşlılar, bacak kramplarını önlemeye yardımcı olmak için günde yaklaşık 1 ila 2 muz tüketmeyi hedeflemelidir. Bu alım, muz başına yaklaşık 0,4 mg vitamin B6 sağlar. Bu da günlük ihtiyaçlarına önemli ölçüde katkıda bulunur ve kas ve sinir sağlığını destekler. Yaşlılar için önerilen günlük B6 vitamini alımının kabaca %30'unun bir muzla elde edilebileceği göz önüne alındığında, günde bir veya iki tüketme genellikle çoğu birey için etkilidir. Bununla birlikte bireysel ihtiyaçlar genel diyete, sağlık durumuna ve aktivite seviyesine bağlı olarak değişebilir. Muz tüketimini kas fonksiyonunu optimize etmek ve krampları önlemek için içme suyu veya Hindistan cevizi suyu gibi uygun hidrasyon ve elektrolit alımı ile birleştirmek de önemlidir. Bir sağlık hizmeti sağlayıcısına danışmak, diyet seçimlerini belirli sağlık ihtiyaçlarına göre uyarlamaya yardımcı olabilir. Mükemmel alım miktarı değişir. Ancak tipik olarak her gün tek bir muz tüketmek, kas sağlığını desteklemek için yeterli potasyum ve magnezyum sağlar. Günlük 2 muz, genellikle karanlık saatlerde onları rahatsız eden amansız kas krampları tarafından rahatsız olanlara yardımcı olabilir. Muzlar doğal şekerler bakımından zengin olduğundan, diyabetli yaşlı bireyler onları dikkatli bir şekilde tüketmeli, onları gölgelerden tehdit edebilecek ani kan şekeri sivri uçlarını önlemek için fındık veya kepekli tahılları gibi lifli gıdalarla eşleştirmelidir. Sık kramplardan muzdarip yaşlılar için günde bir muz yemek, iyi hidratlı kalmak ve dengeli bir diyet sağlamak kas fonksiyonunu önemli ölçüde artırabilir ve krampların tehdidini azaltabilir. Potasyum ve magnezyumda bulunan yiyecekler, muz ve yapraklı yeşillikler gibi bu gece terörlerini fındık ve tohumların önlenmesindeki rolleriyle bu savaşta başka bir güçlü silah olarak ortaya çıkıyor. Magnezyum, potasyum, protein ve sağlıklı yağlar açısından zengin olan bu karanlık, besin yoğun gıdalar, kasları gevşetmeye, dolaşımı teşvik etmeye ve elektrolit uyumunu geri kazanmaya hizmet eder. Badem, balkabağı tohumu, kaju fıstığı ve diğer fındıkların kasları savunmasız yaşlılardaki krampların kavramasından dayanıklı ve uzak tutarak sessiz veliler olarak nasıl davranabileceğini araştıralım. Birçok yaşlı yetişkin magnezyum eksikliğinden muzdariptir.
ve onları gecelerini rahatsız eden ağrılı bacak kramplarının dehşetine maruz kalır. Fındık ve tohumlar en güçlü doğal magnezyum kaynaklarından bazıları olarak bu zahmetli spazmlara karşı karanlık ve ince bir kalkan sunar. Görünmeyen kas ağrısı tehdidine karşı sessiz bir savunma. Beslenme gerekliliğinin gölgeli derinliklerinde magnezyum doğanın ödülünün karanlık köşelerinde gizlenir. Sadece bir ons kabak çekirdeği bu hayati mineralin 168 mg'ını tecavüz eden gecenin ortasında kas gevşemesi vaatlerini barındırıyor. Badem ve kaju fıstığı sırasıyla 77 mg ve 74 mg güçlü magnezyum varlığı ile kas gerginliğine karşı mücadelede gizli müttefikler olarak hizmet ediyor. Her gün küçük bir avuç önemsiz görünebilir. Ancak eksikliğin kasvetinde bu fındık önemli kalkanlar haline gelir. Dengeyi geri yükler ve sessiz, sürünen krampları önler. Dünyanın odak noktası potasyum için muzlara doğru sürüklenirken, sayısız fındık ve tohum bu temel elektroliti karanlık, yağlı derinliklerinde gizler. Sadece bir ons Antep fıstığı 290 mg içerir. Hayatı, hayati minerallerin sessiz hırsızı olan ter yoluyla kaybıyla mücadele etmek için uğursuz bir güç. Badem ve kaju fıstığı sırasıyla 200 mg ve 160 mg katkıda bulunur. Bu da iyileşmeyi körükleyen ve ağrılı spazmları engelleyen karanlık enerjiler. Magnezyum ve potasyum gibi elektrolitler fiziksel efor sırasında gölgelerde salgılanır, tehlikeli kramp ve çökme riskiyle karşı karşıyadır. Bu temel kuvvetleri yenilemek hayati önem taşır, gergin kasları canlandırmak ve kramp iblislerinin eziyetini çıkarmak için umutsuz bir eylemdir. Bu koyu enerjiler ve sağlıklı yağlarla dolu fındık ve tohumlar, kas sağlığının koruyucuları olarak hareket eder. İyileşmeyi desteklemek, iltihabı azaltmak ve hayati kan akışını sağlamak kas dokusunun derinliklerine nüfuz eder. Gece kramplarıyla perili olan yaşlılar için bu küçük karanlık lokma kurtuluş parıltısı sunar. Kayıp mineralleri yeniden canlandırmak, dolaşımı desteklemek ve kasların ezilmesinden kabus spazmlarına kadar önlemek. Ceviz ve keten tohumlarındaki omega 3'ler iltihaplanma hayaletlerini ortadan kaldırırken, badem ve kajudaki tekli doymamış yağlar kan akışını iyileştirmek için sessizce çalışır, ağrılı krampların dehşetine karşı görünmeyen bir hetine karşı görünmeyen bir zırh. Bu ebedi mücadelede fındık ve tohumların karanlık beslenmesi, iltihabı, kas yorgunluğunu ve dinlendirici gecelerimizi tehdit eden uğursuz krampları yenmenin anahtarı olabilir mi? Belki de gölgeli derinlikleri içinde bu gece terörlerinden kendini kurtarmanın cevabı yatıyor. Kronik inflamasyon kas dokusuna yavaş yavaş zarar verir ve yaşlıları ağrılı kramplara ve ağrıya karşı giderek daha savunmasız bırakır. Antioksidanlar ve antienflamatuar bileşikler içeren fındık ve tohumlar, kaslarda oksidatif stresi azaltarak, iltihaplanmayı hafifleterek ve daha hızlı iyileşmeyi teşvik ederek bir miktar teselli sunar. Bu doğal gıdalar uzun süreli kas sağlığını korumaya yardımcı olabilir, Ve potansiyel olarak yaşlanan cisimleri rahatsız eden sık sık krampları önleyebilir. Ceviz, keten tohumu ve diyetlerinde badem dahil kalıcı kas ağrısı veya artrit muzdarip yaşlılar için mütevazı anti-enflamatuar rahatlama sağlayabilir. Tüm fındık ve tohumlar değerli besinlere sahip olsa da bazıları yüksek magnezyum, potasyum ve protein seviyeleri nedeniyle kas refahı için özellikle faydalıdır. Bacak kramplarını önleyen en yararlı fındık ve tohumlar şunlardır. Kabak tohumları magnezyum bakımından en zengin, badem mükemmel magnezyum ve potasyum kaynağı, antiesser tabanca potasyum için en iyi fındıklar arasında, kaju fıstığı sirkülasyonu destekleyen yüksek magnezyum ve kalp sağlıklı yağlar. Ceviz kas iltihabını azaltmaya yardımcı olan omega 3 yağ asitleri ile dolu optimal faydalar için, yaşlılar çeşitli kas destekli besinleri elde etmek için günlük rutinlerine çeşitli fındık ve tohumlar eklemelidir. Yaşlılar her gün bacak kramplarını önlemek için ne kadar yemelidir? Bu gıdalar besin yoğun olsa da ılımlılığın önemini vurgulayarak kalorileri de yüksektir. Küçük bir avuç fındık veya 2 yemek kaşığı tohum günlük yeterli olabilir. Keten, chia veya balkabağı gibi tohumların yemeklere eklenmesi alımı çeşitlendirebilir ve faydaları arttırabilir. Fındık ve tohumlar besleyici olmasına rağmen porsiyon boyutlarını kontrol altında tutmak, özellikle kalori içerikleri göz önüne alındığında önemli kalır. Gölgeli beslenme alanında sadece bir avuç, günde yaklaşık 1 ons fındık veya 2 yemek kaşığı tohum, hayati ama uğursuz bir besin olarak hizmet eder. Gizli avantajların kilidini açmak için keten, ki veya balkabağınız gibi koyu tohumları yemekleriniz boyunca dağın. Kas canlılığı için fındık ve tohum tüketmek için uğursuz pencereler şunlardır: yemekler sırasında besinlerin emilimine yardımcı olmak ve elektrolitlerin dengelenmesi. Uykudan önce kasları huzursuz bir sakin durumda tutarak gece bacak kramplarını yatıştırabilir ve egzersiz sonrası kayıp elektrolitleri geri yükleme ve kas iyileşmesinin karanlık sürecine yardım etme. Bunları ılımlı bir şekilde tüketerek yaşlı krampları atlayabilir ve kırılgan sağlıklarında kırılgan bir denge benzerliğini koruyabilir. Bununla birlikte gizlenen tehlikelere dikkat edin. Fındıklardan gelen aşırı kaloriler sizi istenmeyen kilo alımına bağlayabilir, sağlık üzerinde bir gölge dökebilir. Tuzlanmış veya işlenmiş fındık yüksek sodyum seviyelerini arttırabilir, krampların tehlikesini arttırabilir. Fıstık, fıstık, ölümcül tohumlar, bazı tohumlar, bazı müttefiklerin alternatif kaynaklarına ihtiyaç duyabilir. Özellikle hassas midelerde rahatsızlığı veya şişkinliği karıştırın.
Bu gölgelerden kaçmak için tuzsuz, çiğ veya kuru kavrulmuş fındık seçin ve karanlık taraflarına yenik düşmeden koruyucu güçlerini kullanmak için kısıtlama ile tüketin. Doğal olarak kas kramplarıyla mücadele etmek isteyen yaşlılar için her gün küçük bir avuç veya yemeklere tohum eklemek, sessiz, gizlenen bir savaşta kolay ama güçlü, ritüel bir kas sağlığını destekler. Bu mesaj sizinle yankılandıysa bir benzeri dökülür. Desteğiniz gölgeleri uzak tutar. Aşağıdaki yorumlarda gelecekteki karanlık için düşüncelerinizi, korkularınızı veya arzularınızı paylaşın. Ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Uyanık duruma var, bilgilendirilin ve bir sonraki mesajda